Merhaba, ben Erhan GÜRLEYEN. Genel Muhasebe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde muhasebenin işleyiş sürecini, yani muhasebe aşamalarını sırasıyla ele almaya çalışacağız. İşte muhasebe süreci nedir? Muhasebe işlemleri hangi sıralarıyla yürütülür? İşte envanter türleri nelerdir gibi konuları öğrenmiş olacağız. Muhasebe süreci. Bir muhasebe döneminin başından sonuna kadar yapılan muhasebe işlemleri dizisine muhasebe süreci denilmektedir. Muhasebe dönemi genelde bir yıldır ve bir Ocak tarihinden başlayarak otuz bir Ocak tarihinde, otuz bir Aralık tarihinde sona erer. Yıl içerisinde yeni işe başlayanların e, muhasebe dönemi işe başlama tarihinden itibaren başlar ve o yılın sonunda sona erer. Sonrasında da yine bir yıllık süreç devam eder. E, sadece özel hesap dönemleri Maliye Bakanlığı'ndan izin alınarak e, bazı işletmeler özel hesap dönemlerinde muhasebe sürecine tabi olabilmekteler. O da işte e, yanlış hatırlamıyorsam otuz bir Mart, işte Mart'tan Mart'a ya da Nisan'dan Nisan'a gibi dönemleri kapsamakta. Muhasebe süreci işletme esasına ve bilanço esasına göre defter tutanlara e, tutanlarda farklılık göstermekte. İşletme esasına göre defter tutanlar tek taraflı kayıt yöntemi uygularken bilanço esasına göre defter tutanlar ise çift taraflı kayıt yöntemini uygulamaktalar. Buna daha önce de değinmiştik. Bilanço esasına göre, yani yedi A çift taraflı kayıt sistemine göre muhasebe süreci aşağıdaki şekilde sırasıyla oluşturulmaktadır. Neymiş? bir. Açılış bilançosunun düzenlenmesi ve kayıtların yapılması. İlk işlem muhasebede bu arkadaşlar. Öncelikle açılış bilançosunu düzenleyip ilk açılış kayıtları yapılıyor. İkincisi, günlük olarak yevmiye defterine kayıtların yapılması, günlük kayıtların. Yani her gün, gün gün yapılan işlemler neyse, e, mali nitelikteki olaylar neyse o işlemlerin kayıtları yevmiye defterine yapılmakta. Üçüncüsü büyük defter. Tabii burada şu yıldız işareti koyduk bunların başına. Onlara da şimdiden değinelim maddeler arasındaki daha anlaşılır olsun. Mesela yevmiye defterine değineceğiz burada. Yevmiye defterinin e, türleri var. Yevmiye maddesinin. Yevmiye maddesi üç türde atılıyor. Basit madde, bileşik madde ve karma madde olarak. Basit maddeden kastımız nedir? Örneğin e, borçlu ve alacaklı birer tane hesap var. İşte yüz kasa, yüz iki bankalar diyelim. yüz kasa borç çalışırken yüz iki bankalar alacak çalışmışsa iki, iki tane hesabın borçlu alacaklı çalışması basit bir yevmiye maddesi.
Bileşik madde ise e, bunlardan üç tane olduğunu varsayalım. Yani yüz, işte e, yüz, yüz iki, yüz yirmi olsun. Alacak tarafında yüz ve yüz kasa ve yüz iki banka borç çalışsın, yüz yirmi alıcılar hesabı da alacak çalışsın. İşte bu, bu şekilde atılan kayda da bileşik yevmiye maddesi deniyor. Hepsi de doğru. E, bu arada bu üç maddenin de. Karma madde ise e, burada da örneğin e, birden fazla işlem var. Örneğin işte mal satışı yapılmış olsun. E, şey mal alışı yapılmış olsun örneğimizde işte yüz elli üç, yüz doksan bir, e, üç yüz şey e, üç yüz yirmi satıcılar olacak. Sonrasında ise diyelim ki mal satacak bundan sonra. Burada da işte yüz kasa olsun, peşin satmış olsun. yüz kasayı borçlandırırken e, altı yüz yurt içi satışlar ve üç yüz doksan bir hesaplanan K D V'yi alacaklandıracak. Ama buna ilave olarak bir başka olayın da kaydı yapılacak. Nedir o kayıtta? İşte o satışa ait malın maliyetini, ticari malsa örneğin yüz elli üç ticari mallar alacak, altı yüz yirmi bir satılan ticari mallar maliyeti borçlu olacak. İki farklı olayın tek bir kayıtta atılmasına da karma madde denilmekte. İkinci şeyimiz günlük olarak yevmiye defterinin kayıtlarının yapılmasıydı. Üçüncüsü ise büyük defter, yani defteri kebir kayıtlarının yapılması. Yani bu ne? Sınıflandırma işleminin yapılması oluyor. Ee, bir sonraki aşamada yardımcı defter kayıtlarının yapılması. İşte burada damga vergisi defteri olabilir, yönetim kurulu karar defteri olabilir. Çeşitli defterler geliyor. Beşincisi de aylık mizanların düzenlenmesi, beşinci aşama. Ona da değinelim mizanlara. Mizan neydi hatırlayalım hem. Mizan, yevmiye defterine kaydedilen işlemlerin büyük defterdeki hesaplara doğru aktarılıp aktarılmadığını kontrol etmeye yarayan tabloydu. Yani özet tabloydu, öyle söyleyelim. Altıncısı da genel geçici mizanın düzenlenmesi. Buradaki genel geçiciden kasıt e, bu döneme ait işte e, son kontrollerin yapılmadan önceki hali. Yani bu mizanı çıkarttıktan sonra kontroller yapılmaya başlanıyor. Envanter işlemleri yapılmaya başlanıyor. Ondan sonra kesin hale dönüşüyor. Maddelerde göreceğiz onu şimdi. Bir sonraki maddemiz dönem sonu envanter işlemlerinin yapılması. Burada envanterin ne olduğunu da e, tekrardan hatırlayalım.
Bu arada mizanla ilgili şu kısmı da anlatalım sizlere. Madde altı ve dokuzda da e, değineceğiz. dokuzda olduğu için söylememiştim. E, dönem içerisinde herhangi bir tarihte çıkartılan mizana geçici mizan denilmekte. Normal olarak geçici mizan her ayın sonunda çıkartılır ve e, o ayın adıyla anılır. Örneğin Ocak ayı mizanı gibi. E, on ikinci ayın sonunda çıkartılan mizana ise genel geçici mizan denilmekte. Daha sonrasında yıl sonunda e, ve düzeltme yıl sonu aylarında ve düzeltme kayıtları yapılırken yapıldıktan sonra, yani bu genel geçici mizana bakılı hatalar vesaire düzeltme işlemleri yapıldı. Yapıldıktan sonra bu kayıtların doğruluğunun e, araştıran bir mizan daha çıkartılır. E, bilançonun hazırlanmasına kullanılan bu mizana da kesin mizan ya da kati mizan denir. Yedinci maddemiz envanter işlemi. Envanterin ne olduğunu da hatırlayıp türlerine bakalım. Envanter, sayım, kontrol ve düzeltme işlemlerini yapmak suretiyle belirli bir tarihteki alacakların, borçların ve varlıkların miktar ve değerlerinin saptanmasıdır. Yani bilançodaki rakamların kontrolüdür. Peki envanter türleri nelerdir? Envanter işlemi de iki şekilde yapılmakta arkadaşlar. Muhasebe dışı ve muhasebe içi envanter. Ee, burada muhasebe dışı envanter denilen şey örneğin stokların gidilip fiili olarak sayılması. Muhasebe içi envanter ise işlemlerin e, hesaplar üzerinden yürütülmesi, kontrol edilmesi işlemi. Envanter işlemleri gerçekleştirirken de öncelikle varlık ve borçların fiili durumunun tespiti, yani muhasebe dışı gerçekleştirilir. Sonrasında buralarda bir hata varsa e, bulunan fiili durum ile kayıtların karşılaştırılması yapılarak tespit edilen farklar envanter kayıtları yapılır. Buna da e, muhasebe içi envanter denilmekte arkadaşlar. E, dönem sonu envanter işlemlerini yaptık yedinci maddemizde. sekizinci madde dönem sonu muhasebe işlemlerinin yapılması, yani sonuç hesapları. Nedir? Gelir gider hesapları, e, kapatılması gibi işlemler. Sonrasında kesin mizanın düzenlenmesi dokuzuncu maddemiz. Kesin mizanda genel geçici mizandan sonra kontroller yapılıyor, envanter işlemleri yapılıyor ve sonrasında kesin mizan. Ve bundan sonra da e, kesin mizandan sonra kesin mizana göre mali tablolar düzenleniyor. İşte bilanço düzenleniyor, gelir tablosu düzenleniyor, neyse artık ek mali tablolar vesaire düzenlenmesi de buradan yapılıyor. O döneme ilişkinde, ilgili dönemin ilişkindeki mali tabloları hazırladıktan sonra kapanış kaydı yapılmakta. Bu da on birinci madde olarak karşımıza çıkıyor. Ve on ikinci maddemizde yeni muhasebe dönemi, yani bir sonraki hesap döneminin başlangıcında açılış kayıtları yapılıyor.
Açılış kayıtları yapılarak işlemler normal bir şekilde yürütülmeye devam edilmekte arkadaşlar. E, bu işleyiş tabii ki bir kural değil, genel olarak kabul gören hiyerarşi bu. E, bunların sıralaması değişebilir, ilave maddeler konulabilir. E, ama genel teorik olarak bu aşamalardan oluşmakta. Buraları da geçtik. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.